Evet, kadınların farkındalığı arttıkça tabii ki de ilişkideki e, orgazm olabilme veya nirvana'ya ulaşabilme problemleriyle daha çok farkındalıkları oluşmaktadır. Dolayısıyla artık son zamanlarda kadınlarımız orgazm olamadığını fark edip bunun çözümleri bunun çözümlerini aramaya çalışıyor. Biz tabii ki de her şeyden önce bir orgazm olamama problemiyle karşılaşan bir kadın geldiği zamanlar ilk öncelikle sevişmenin önemini anlatıyoruz. Ön sevişme ilişkide nirvana'ya ulaşabilmemiz için en önemli etmendir. Birçoğunda aslında ilişkide çiftler tarafından ön sevişme atlanabilmektedir. Ama bu da ilişkinin kalitesini bozar. Ön sevişmenin en az otuz kırk dakika olup kadının bu sürede uyarılmasını bekliyoruz. Eğer ki kadın bu sürede bu kadar sevişmeye rağmen yeteri kadar uyarılamıyor ise o zaman tabii ki klitoral uyarının daha iyi yapılabilmesi ve sevişmeye bir artı katabilmesi ve ön sevişmenin daha kaliteli olabilmesi tabii ki de ilişkinin daha e, kaliteli olabilmesini sağlayabilmek için klitoral uyarı işlemleri yapıyoruz. Bunları egzozamla veya mezenkimal kök hücreyle yapabiliyoruz. Tabii ki bunlar muayeneye göre tercih edilebilmektedir. O zaman klitoral uyarı bizim ön sevişmemizi artırabilmekte ve ilişkinin kalitesini de artı yönde etkiler.